Sazan Sarmalı geri döndü. Bu sefer emlak sektöründe. Son zamanlarda emlak sektöründe çok dikkat edilmesi gereken yeni bir dolandırıcılık sistemiyle karşılaşıyoruz. Bu konuyu sizlerle paylaşmak istiyorum. Çünkü hem satıcılar hem de alıcılar bu tuzağa düşebiliyor. Dolandırıcılar gerçek ilan sahiplerini arıyorlar. Biz bu yeri almak istiyoruz, bu ilanı kaldırın. Hatta güven vermek amacıyla beş bin lira, on bin lira gibi küçük kaporalar da gönderiyorlar. Doğal olarak satıcı da bunlar ciddi alıcı diyerek ilanı yayından kaldırıyor. İşte tam bu noktada dolandırıcılık başlıyor. Bu kişiler, yani dolandırıcılar, aldıklarını iddia ettikleri gayrimenkulü piyasasının yarı fiyatına, hatta daha düşük fiyata başkalarına pazarlamaya başlıyorlar. Ve bu pazarlamayı çoğu zaman gayrimenkul danışmanı arkadaşlar üzerinden yapmak istiyorlar. Yani ortada ne gerçek bir alıcı var ne de gerçek bir satış işlemi var. Burada sadece oluşturulmuş bir sazan sarmalı var. Bu süreçte dolandırıcılar küçük kaporalar toplayarak kapora dolandırıcılığı da yapabiliyorlar. Ayrıca tapu işlemi aşamasına kadar alıcı ve satıcıyı oyalayarak para transferi esnasında parayı kendi hesaplarına yönlendirmek suretiyle ortalıktan kaybolabiliyorlar. Peki bu durumda ne yapmalıyız? Diğer videomuzda.